Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Balık burçlarına 1-7 Ocak 2024'ün ilk haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Keyifli güzel bir sene diliyorum. Tüm istedikleriniz, diledikleriniz bu sene olsun. 2023'te bıraktığımız kötülükler orada kalsın, bir daha da önümüze düşmesin istiyorum açıkçası. Ben 2023'ü çok sevmedim. 2024'ü inşallah daha çok severim. Daha güzel bir sene olsun ya. Beklentilerimiz daha çok galiba. <laughs> Geçen seneye göre daha çok. Benim öyle yani. Daha çok bekliyorum güzel şeyler. Bu hafta aile hayatınız bu hafta gayet sakin diyebilirim, biliyor musunuz? Yani ilişkiler, ikili ilişkiler, aile. Böyle güzel bir sakinlik var. Hanede pazartesi günü özellikle beklenti, beklenti de bir haber beklentisi. Sevdiğinizden, birlikte olduğunuz insandan ya da aileye gelmesini beklediğiniz bir haber, yoldan gelecek bir kişi. Hani güzel bir haber var, güzel bir haberle güne uyanacaksınız gibi duruyor. Sevinç gözyaşı, keyif aldığınız bir gün olacağını düşünüyorum. Hatta aileyle alakalı sanki böyle iki ailenin birleşmiş de muhabbet edilmiş, bu haftaya da bir plan yapılmış gibi bir görsel de var. Parantez içinde hepimizde belki olmaz ama burada bazı kişiler hafta içi için pazartesiden bazı planlar yapacaklar, görüşme planları gibi duruyor. Birlikteliklerde dediğim gibi sakinlik var. Salı gününe baktığım zaman gene güzel, hedef doğrultusunda yapmanız gereken neyse kafanızın üstünde planladığınız 3 konu, 3 konuyla alakalı çıkacağınız bir yer, kısa mesafe gideceğiniz bir yolda var. Çarşamba sakin görünüyor. Gene yoldan gelecek birileri olabilir. Haneye gelen misafir atıyorum burada. Hani akrabanız, ne bileyim birileri geliyor. Çok yoğun kalabalık bir alan değil ama birilerinin geldiği böyle sizin de evin içerisinde sanki böyle etrafı toparlar gibi bir oraya bir buraya koşturduğunuzu görüyorum. Denge var, sakinlik var. Artı bu hafta hukuksal konularda almak istediğiniz bir haber varsa sürpriz bir haber, güzel bir gelişme de çarşamba, perşembe hanenize düşer görsellerinde çıkıyor. Devam ettiğimde perşembe günü sakinlik, sadece cuma günü sanki bir kalabalığın içerisinde, etrafta kalabalık insanların olduğu bir alan, bir yöne ya da bir yere doğru koşuşturduğunuzu görüyorum. Burada aileye gelen insanlar olabilir, gittiğiniz bir topluluk olabilir ama cuma gününüz action diyeyim hani. Ya çok insanla görüşeceksiniz, görüşme yapacağınız çok insan olacak ya çok insanla koştura koştura bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Hep bir yoğunluk görselleri var açıkçası. Burada cuma, cumartesi bile diyebilirim. Yoğun geçer ama gerisi sakinlik. Hani birlikteliğinizde şöyle diyeyim bu hafta için. Geçtiğimiz hafta yoruldunuz, sıkıştınız, sorunlar yaşadınız. Bu hafta o kadar sorun yaşamazsınız, sıkışmazsınız, sıkıntı yaratacak konular açılmaz gibi düşünebilirsiniz. Bu hafta dediğim gibi ilişkilerde sakin. Gelelim para konularına. Para konularında nasıl peki? Para konuları biraz gördüğünüz gibi şöyle çevirdiğim zaman Karışıklık var. Pazartesi ve salı karışıklık. Hedef var çünkü burada. Hani sanki pazartesiye atlayalım, salı günü özellikle. Elinize böyle bir silah almışsınız. Yanınızda bir kişi size fikirsel olarak ya da işinizle parasal konularda destek veren bir kişi, bir yönde duran bir kişiyle meseleniz var. Burada silah kendinizi koruma altına aldığınızı gösteriyor. Şimdi bir görüşmeye gireceksiniz. O görüşmedeki kişiden pek haz etmiyorsunuz gibi düşünün. İşte gardı almak gibi bu silah aslında. Gardınızı almışsınız. Evet, bu kişi benim düşündüğüm şeyleri söyler. Ben de ona karşılık bunu söylerim der gibi bir kişi, yanınızda destek veren bir kişi var. Onunla bu konuları konuşmuş ama parasal konular bunlar net olarak. Bir kişinin karşısına velhasıl kelam geçeceksiniz. Konuşmanız yalnız hiç düşündüğünüz gibi değil. Neden öyle diyorum? Kafanız biraz karışık, olur mu olmaz mı gibilerinden ama karşınızdaki kişi pasif. Yani ne söylüyorsanız tamam diyecek bir kişiyle karşı karşıya geleceksiniz. Orta yol bulunacak, ikilemleri var ama söylediğiniz şeylerde sizi haklı görecek ve almak istediğiniz neyse önünüzde bir yol açılıyor. Yani yapmak istediğiniz, almak istediğiniz konularda en geç çarşamba bu kişiyle yapmış olduğunuz konuşmadan güzel cevaplar alırsınız. Alttaki çalışmaya baktığım zaman, yani altta çalışan konular, burada sizden beklenti içinde olan birisi var. Bir bayan olarak görünüyor buradaki. Ya bir para harcama bu alt kısımlar, aileye bir para harcama, eşe dosta bir para harcama ya da vereceğiniz bir para var. Artık yeter diyen bir kişi önünüzde durmuş. Siz ne kadar inat ederseniz edin o kişi o parayı sizin elinizden alacakmış gibi görünüyor. Çarşamba gününe baktığım zaman elinizde gene para var. Bakın elinize geçmiş bir para var ama kafanız karışık. Önünüzde de sizin kafanızı karıştıran bir kişi var. İşinizle ya da parasal konularla alakalı çevrenizde bir kişi sanki sizi devamlı çekeliyor. Hani bu çekeleme olayından rahatsız olmuş da görünüyorsunuz ama burada kan bağı var bu kişiyle. Hani bu kimse parasal anlamda sizde işte kardeştir, dayıoğlu, amcaoğlu gibi düşünün. Kafanızı karıştıran bir kişiye elinizdeki tüm parayı değil ama küçük bir para, bir borç verme durumunuz olabilir. Kafanızda ikilemler var. Karşınızdaki kişi de yalnız boş düşüncelerde. Hani burada bu parayı verirsiniz geri <laughs> gelmez. Bu para geri gelmez. Küçük de olsa ama bir para veriyorsunuz. Görselleri var. Çarşamba beyaz evrak, beyaz haber, beyaz düşünceler, düşüncelerinizle alakalı iyi haberler olabilir. Cuma günü sanki bir merdivenin başında basamak basamak bir yöne çıkıyorsunuz arkadaşlar. Burada siz birisi ittiriyor yalnız sanki. Karar veremediğiniz, olsun mu olmasın mı, yapayım mı yapmayayım mı dediğiniz bir konuda bir kişi sizi ani bir şekilde sanki o yöne doğru ittirecek. Önü kapalı bir yol ama bu. Hani perşembe günü verdiğiniz emeklerin karşılığı gelmez gibi duruyor. Sıkışıp kalan görseller çıkıyor. Hani şunu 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 yaptım.
Ama sonuç alamadım gibi düşünebilirsiniz. Burada buna takılmayın. Takılıyorsunuz çünkü görselleri var. Nasıl nasıl olmadı, niye yapamadık, niye çözemedik dediğiniz konu olabilir. Bu hafta aslında kadınlar olarak karın bölgesini üşütmemeye dikkat ederseniz iyi olur. Bu arada onu da gördüm, söyleyeyim hemen. Hafta sonuna doğru neler var diye baktığımda yola gidersiniz. Burada para harcayacağınız yollar var. Sizi çekildiyen insanlar da var. Hatta masa başı bir kişiyle konuşmanız, güzel bir konuşma, hoş bir konuşma. Parasal konu ya da iş konularıyla alakalı konuşacağınız birisi olabilir ama hafta sonunuz temiz arkadaşlar. Harcadığınız para da aslında planlı para demek bu. Yani bir yere giderim, şunu harcarım, gelirim gibi düşünebilirsiniz. Burada ekstradan böyle hop diye bir harcama çıkacakmış gibi görünmüyor açıkçası. Şimdi bir de şuradan şöyle şunu şöyle bir indirelim bakalım buradan neler çıkacak. Buradan söyleyebileceğimiz, ekleyebileceğimiz şeyler var mı? Bakın gene gördüğünüz gibi bu taraf iş konuları. Yani işle alakalı bu haftanız biraz karışık. Şimdi şuradaki sizsiniz. Bakın önünüzde bir bayan duruyor. Gözlerinizi, ağzınızı kapatmaya çalışıyor bu bayan. Yani iş yerinde birileri sizin ya bir şeyi görmenizi istemeyecek ya da parasal konularda bir bayan yalnız ya da konuşmanızı istemeyecek. Hani burada bir önünüze set oluşturmuş. Parasal konular olduğuna da eminim, balık görselleri de var aynı şekilde. Şimdi ben onu açacağım sonrasını görmek adına. Evet, sizi ikilemde bırakan birisi. Hani sanki kafanızı karıştırıyor, aklınızı karıştırıyor sizin bu kişi. Neyse sonunda görüyorsunuz karşınızdaki kişinin ne olduğunu. Onu atlıyorsunuz ve üstten bakıyorsunuz, görselleri var ama bu kadına dikkat edin iş yerinde. Çok ikili oynuyor, önünüze taş koyuyor, farkında değilsiniz, gözünüzde kapatıyor. Hani iyi görünen ama arkanızdan iş çeviren birisi var. Bu hafta onun farkına varabilirsiniz. Hanede, ilişkilerde burada erkek görseli var. Burada da bayan görseli var. O şekilde açıklamak istiyorum. Şimdi erkeğin kaygılı olduğu konular para konuları. Kadının kaygılı olduğu konularda bu hafta aslında gelecek korkusu, gelecekle alakalı konular. Ortada çocuğunuz, çocuk görselleri temiz çıkmış. Orada bir sıkıntı yok. Ama erkeğin hedefleri doğrultusunda parasal anlamda düşünceli olduğu, elini indirdiği, biraz gardını düşürdüğü, canını sıkacak bir konu olabilir alacağı. Daha doğrusu bir erkekten alacağı bir haberden dolayı mutlu olmayabilir. Hani burada şey var, kavgaya gidip de kavga yokmuş diye üzülen birisi görseli var aslında. Hani böyle birisiyle çatışma yaşayacaksınız da bir bakıyorsunuz o kadar iyi davranıyor ki ah diyorsunuz ne güzel aslında <laughs> hazırlamıştım kendimi der gibi bir durumda olabilir. Hafta sonu para harcama gene görünüyor burada da.
Başka neler var? Dua ettiğiniz konular var. Bununla ilgili aslında önünüzde çok güzel bir koruma var ama zamana ihtiyacınız olan dualar olarak görünüyor aslında. Çevresi kapalı şu an için. Evet, gördüklerim bu şekilde arkadaşlar. İyi dediğim, güzel dediğim, hayrınız olan her şey önünüze düşsün. Yolunuzu aydınlatsın. Güzellikler sizi bulsun. Güzel bir hafta geçirin inşallah diyelim. Ve falımızı kapatalım. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.